Neye gülüyorsun lan?
Sarıya gidiyorum ya.
Kuryer bırakma diyorsun.
Ne kalp otuz bir yazdım işte.
Geldi demiş ki sıkıntı yok.
Dayı şu an oyuna ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
bin iki yüz seksen ekrana döndü bir anda oyun.
Düzelir düzelir.
Yok lan.
Çık, düzelt çabuk kendini, çabuk.
Düzeldi mi?
Vallahi gitti.
Allah Allah.
Ona göre kill almadan çıkalım yine.
Git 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 git.
Kill almayın.
Ben aldı bile adam.
B geliyor.
Ciki direkt kendini öldür çık direkt.
B geldi adam. B geldi.
Ben direkt çıkıyorum ya.
B site'e girdi.
Öldür kendini öldür.
Öldürteyim mi?
Öl ya da öldür yani. Behzat geldi bir adam bak.
Öldü.
Öldü lan.
Lan A boş.
Ay B dediniz A'yı
A boş.
Bitti bitti.
Çık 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 çık.
A bomboş ha. A dön Atakan.
A bomboş diyor bak adam.
Döndü ya Atakan var.
B long var.
Nereden vurdu o ya? Belong iki.
Bir kaldı.
Üç. İki tane daha var.
He.
Bir tane daha var.
Bir
Solda bir tane daha var.
Sağ taraf boş. Sağ taraf boş.
Kendi köprüsü.
Kendi köprüsü A longa gidiyor.
Solda var Serkan.
Öldü.
Bir tane daha olması lazım.
Son adam kendi köprüsü.
Solda dikkat et.
Kendi köprüsü.
C dört long.
Last kendi köprüsü.
Oy, kendi
C dört
C dört long.
Var. İnfom var Seko.
Atladı aşağı atladı. Aynen.
Helal.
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 Çiki sıkıntı yok değil mi kardeşim?
Yok şu an düzelttim.
Hadi bak.
Çiki ben barın köşesine
Ati beni çıkarsan oraya.
Tamam abi. İnşallah araştırmadır.
O nasıl olur lan?
Sen dedin onu tar tarar, tararım.
Tamam abi. Flash var.
Burada da pink var ha.
Var mı Seko?
Bir vardı öldü.
Ulan beni vurdu lan.
Bir daha var.
Along gösteriyor Along.
O da öldü.
Üç tane Along.
Helal helal.
Giriyor mu?
Helal lan. Funi bravo.
Along iki tane daha var.
A-Long'a dönüyorum.
Abi biri E'ye basıyor ha Serdar.
E ne kanka?
Yani barret tekme basıyor.
Tekme diyor.
Kendi basesinde.
Mit mit mit, mit,
Kendi basesinde bir adam.
Yaz F ikiden tekme kullanmadı.
A C
Biri kendi basesinde. Belong'a geldi sniper.
Under S, under S.
Gürkan Belong'da sniper.
Mid'de S altıydı en son. S'i çıktı, S'i.
A-Long'a dikkat.
Asi de pusuyor Asi. Asi üstte.
Asi diyor Atakan.
Atladı.
Helal.
I've been waiting for this moment.
Adam tekme atıyor ya.
E C ne lan? Ben de anlamadım en başta.
A C işte.
Alttan tutuyorum abi. Aa rush rush.
A rush gibi öldü biri de.
Araç diyor.
Dön A'ya. Rush'ta.
Dön dön dön.
Rush rush. Girdi girdi.
A rush A rush. Var abi daha var. Helal size ya. Vallahi helal olsun.
Helal.
Helal lan Seko.
Helal.
Abi erken info.
Devam devam devam. Böyle devam böyle devam hadi.
Sigaram boğazımda kaldı.
Abi tam kadroyla bizi yenemez. Kimse yenemez.
B
B yoğunluk. B B.
B diyor.
B var. üç.
Hadi erken
B üç dört.
Ama geri kaçtılar.
konuşsunlar ya.
Geri kaçtılar. Ama
Ağır oynuyorlar.
Geri kaçtılar.
giriyorlar giriyorlar. B girdi.
Abi dört, beş kişi.
Girdi girdi girdi.
Gel gel.
B girdi.
Abi geri mi kaçtı?
B geldi.
B yardım. B help.
Biri bir C döndü üç bar.
Girdi dedik ya.
Mid girdi. Bridge.
Abi bizim base, bizim base geliyor.
Funi.
üç bar var.
Adam bizim best
Yanında var Funi.
Söyledim ya.
B'de B'de.
üç girdi be.
Funi bekle, Funi bekle.
Ya biraz ya.
C dört kurmadı. Acele. Sağında ge geri geçti.
Sağında Ali.
Ulan Funi göstermesen var ya.
Thank you for all of you.
Abi salmayın hadi ya.
Ya Serdar sakin ol ya.
İlk el ya.
Serdar istiyor ki on dörde bir yenek.
on dörde sıfır.
Hayır hayır.
Bir de bayağı flash geldi.
Var Belong.
Belok bastı belok.
Belong geliyorum, Belong geliyorum. Ati sen dur, Ati sen dur. Ati sen dur.
Kendi köprüsü var.
Geri kaçtı geri kaçtı. Sol yakın var. Kutu üstünden kesiyor, bir de sol yakın var.
Mid mid.
Mid geldi, mid geldi. Ati şey, Çakır.
Asi dikkat et.
Ati öldü tamam.
Öldüm öldüm.
Belong sağ, belong sağ alt, belong sağ alt.
Vurdum.
Belong sağda, hala sağda. Çıkmadı.
Sağda Hakan abi.
Yok ki.
Solda da vardı.
Orada ya. Ya da sol.
Kaçmış lan, ne ara kaçtı o?
Kendi köprüsü var. Öldü.
Kendi köprüsü öldü.
C dört düştü.
Along.
Along, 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 bas, along.
Öldü lan adam.
Adam öldü, Serdar aldım diyor.
Oğlum benim seslerim, infolarım geç, geç geliyormuş lan bir iki yüz saniye. Şimdi anladım.
Anı yok.
Anında info veriyorum. Ben size anında info veriyorum.
Midi flash smoke üstü flash olabilir.
Daha yeni de öyle geldi ya.
Belong yok başka.
A long da yok.
Asi
Ati çıkarsana, Ati çıkarsana, Ati.
Kendi köprüsü var.
Çık çık. Ha bak Asi girmiş bile, haberiniz yok.
Tamam öldü Asi.
Bir tane daha var Asi.
Helal sana. Yürü sen.
Asi var Asi.
Tamam. Öldü mü Asi?
Asi diyor bak adam. Asi diyor.
Öldü mü?
Asi de Asi de. Hayır abi Asi.
Helal.
Çıkmak için çarpışıyoruz bildiğin Asi.
Hadi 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 hadi. dokuz on on altı hadi. Kendi köprüsü olacak. Mit bunlar.
Mit gibi ya.
Dikkat et. Abi çok bomba geldi. Mit, her şey geldi. Asi
Soldan kesiyor.
Along Kendi köprüsüne gidiyor.
Asi'de bir kişi var.
Asi Asi Asi.
Asi girmiş, Asi girmiş.
Ati neredesin? Tamam.
Uy, Along geldi. Along geldi.
Aa, helal.
Along bir öldü.
Helal lan.
C dört nerede? C dört gördünüz mü hiç?
Helal olsun. Çiki.
C dört yok.
A C'de adam.
Abi B long,
B long, B long, B long. Son B long, son B long.
Serkan kendi köprüsüne
Kendi köprüsüne döndü.
Bir içe döndü.
Oyna oyna Serkan abi, oyna sen.
Serkan abi git abi, döndü.
Helal.
Helal.
Böyle olduğuna kararsız kalmayın, girin ya. Çok adamız.
Devam edin. Yok yok salmayın, devam, aynı böyle zor. Hadi.
B.
Flash.
B B B.
A da var abi.
iki girdi. üç.
B girdiler ya.
B B B
B ya.
dört.
dön dön dön.
Yok bir kişi, iki kişi, üç.
B C bir var.
Box room açıldı bak.
A'yı salma, ben güveniyorum.
Abi Along üç geldi. B nasıl oluyor?
Abi adam iyi. B C.
B site var abi.
Aynı anda dalıyorlar abi.
B açılıyor.
Olmadı bu.
Açıldı Ati.
Abi.
Geldi.
Kendi kendi kendi.
Tamam rahat bırakın abi.
Flash mahvetti bizi çünkü.
Kill oynasın.
Atakan sağında önünde.
Atakan geri geri.
Aynen orada kes Atakan. Nice.
Öldü.
Along'daydı birisi.
Bunlar döndü.
Bizim köprü dikkat et.
P R X seksen.
Sağın.
P R X eksi seksen. B C girmişti en son.
Alırsın ya.
Solda duvara bak.
Göster, ses verme lan.
Ama
Thanks to you.
Bir saniye bir vuramasaydı. Çok iyi.
Salmayın ya. Rushlıyor adamlar.
B dediler. B'ye giderken A'dan üç kişi daha geldi.
Kendi köprü altı bir bastı.
Abi B-Long geldi. Abi kesmiyorsunuz mu siz B-Long'u ya?
A C çıktı.
B long dört var.
B ya hep.
Bisi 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 bisi.
B C giriyor.
Bisi girdi.
Along.
Adam bizi de bak.
Along iki tane var.
Along iki girdi.
Gere gelmiş.
Abi, of.
Arka çıkış. Gere bes.
üç Along üç.
Hadi abi toparlanın biraz.
Box room'dan B C'yi hemen kesmeniz lazım. Şeyi, e, B-Long'u.
B'ye geldi.
Bitti bitti.
Üç kişi var.
Hadi gel basalım hadi.
Kendi köprüsü otuz. Kendi köprüsü. Helal.
Helal.
Mid'de miydi?
Bravo size, bravo.
Değil mi? Ses aldım.
Burada da biraz Q Q zor oluyor bende.
Bunlar sniper oynayamıyor.
Bence burada oluyor ya.
O yüzden yeniliyorlar.
Mid bayağı şey geldi.
Canım on dört abi.
Mid'den bunlar ne? B mi girecek acaba?
Canım bir abi bir.
B-Long iki. Öldü, bravo.
Evet.
B-Long var sol. Açıldı iki. B-Long iki. üç.
Sağda var.
Aa, kendi köprüsü B-Long.
Sol arada.
Kendi köprüsü B-Long.
Sol arada.
İki tane kendi köprüsü var.
Düştü.
Son iki, son iki kendi köprüsü.
Kendi köprüsü mü?
Helal be.
Along tarafı helal.
Along tarafı.
Bir daha var, bir daha var.
Ya double door'da.
Tamam. Helal.
Helal.
Köprüde sıkıntı var ya. Ağır.
Al işte.
Mid bayağı var. Smoke.
A-Long var.
Mid var gibi ya. Giriyor gibi. A S'ye mi çıktı acaba?
Ati Along'a bakıyor musun canım?
Bakıyorum abi.
Tamam.
Bak mid de ortada.
Mid mid yakın geldi.
Belong solda bak, çiki gördüğün adam seni.
Hala midde.
Tamam ben giriyorum. B C'yi tutuyorum.
Soldan kesiyor ya.
B C girdi.
Girmedi.
Vurdun mu? Tamam.
Öldü öldü.
Öldü.
B var mı?
Sağda var ya.
B var mı?
B-Long bir tane sniper kesiyor.
Helal.
Ulan tam ortada. Ortaya bir bomba atsanız var ya uçar o.
Kendi köprüsü.
Bir kişi var galiba.
Mid iki, mid iki.
üç.
Helal lan Ali.
Abi kırk sekiz yirmi bir. Helal.
Mid bir daha olabilir.
Gürkan böyle
Mid bir daha olabilir aynen.
İki Belong olabilir ha. Belong çıktı.
Gürkan sniper'da.
Öldü C dört bende. B-Long mu?
A C olabilir mi?
Çiki arkana bak.
Helal be.
Helal.
Helal.
Helal. Tamam. A C çıkabilir. Ağırlık oynuyorlar mid.
Double door.
A C
Aa,
A C öldü.
User in your channel timed out.
A C olabilir. A C
Fire in the hole!
Bir köprüsü var. Bir.
Sniper. Tamam.
Kendi köprüsü.
Belong belong.
Long bir.
Kendi köprüsü.
Ali kesiyor olabilir.
Ses geliyor mu?
Geldi.
Sen geliyor.
Geliyor şu an.
B vurdu B. Seko B.
Abi diğerinin, diğerinin de canı az.
Şey,
Diğerinin de canı az.
Abi beklemeyin, niye bekliyorsunuz? C dört B'de.
Gidin basın basın.
Gidiyorum abi, gidiyorum sakin.
Yok Ata'ya diyorum ben.
Vuran var mı? Gürkan K D R.
Bunda baret
Aga ağır oynamayın bak, C dört bitiyor. Girin bodozlama ne olursa.
Şey bas bas Atakan, Atakan bas bas. Ali sen de bas çabuk çabuk çabuk.
Altta
Atakan altta.
Heh, bu kadar
Helal ya.
Def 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 def.
Çöz çöz çöz.
Böyle süre yetmedi mi basacaksın abi, öyle hiç boş ver.
Abi direkt ağır yapalım mı?
Kanka bomba yeşildi daha la.
Bir elde ağır.
Ağır aş atın ya aynen.
Abi Arabella'nın en sevdiğim özelliği timingi görüyorum bomba süresi.
Atmayalım.
Araç mı?
A mı rush?
Girin abi tamam.
Öyle geçmiş.
Serkan, Serkan.
Smoke'ları hemen kullanmayın.
Serkan. Serkan yürü. Tamam yürü yürü helal lan sana. Yürü bir kere al bir kişi al.
Köprüyü smokelayın, köprüyü smoke.
Abi sağınıza solunuza iyi bak.
A C bakıyorum.
A, A üstte sağda.
A C bakıyorum.
Abi üst var, üst var.
A C doksan. Evet.
İki kişi kaldı.
tane daha üst geldi.
Abi sağlam mı burası? Sağlam mı?
Üste üste bir tane üstte.
Merdiven geldi, merdiven geldi, merdiven.
Var. Sağında sağında.
Üstte hala. Altta bak adam.
Vurun artık ya. Helal ya.
Lan doksan üç atmış.
Tamam. Bu el rahat oynayalım.
Lan Saru ben de diyorum ki o adam vurdum yani. Bir tane daha mı oldu?
Bir tane daha vardı.
Hmm. Ninja defus yapacak ibne. Ben aldım, ben aldım, ben aldım. Helal, helal.
B, B C. Eksi doksan iki B C iki.
Abi iki tane kendi köprüsü, iki tane B C var.
B C bir daha geldi B C.
B C gelmiş ya, B C gelmiş.
Abi iki tane B C var dedim ya.
Öldü biri.
Ölmedi B C.
Mide bakan yok.
Bir öldü, bir öldü.
İki tane öldü. Ben de B C'de öldürdüm.
Biri yaşıyor.
Tamam.
Bir daha var B C.
Tamam o zaman. A bomboş o zaman.
Tamam.
B C mi?
Mide,
Abi biri B'de, biri B'de.
Mide çıktı.
Geldi.
Belop B bastı.
Kendi base.
B C, B C, B C, B C geldi.
Seko dön, Seko dön. Helal.
Ulan yetmiş iki vurdum ya.
Helal, güzel.
B C de biri.
Ceki canım çok helal ya. Alacağınız elde ama neyse.
Ağır oynayalım, ağır oynayalım.
C dört base'te.
Tamam ben alıyorum.
Alon kaç mı geliyor acaba?
Abi kendi kapı, kendi köprüsü, kendi köprüsü.
Nerede, nerede vurdu? Solsa.
Aşağı atladı, aşağı atladı kapıda.
Ya Allah.
Üste çıkmış gene.
Üste çıkmış.
A C mi? A C mi?
Yok abi.
Kendi köprüsü, kendi köprüsü.
A bir var.
Hadi sıfır bir vurmuştun onu ya. Helal lan sana.
Helal.
Abi A'ya basın ya, A'ya basın.
B C bir.
Atakan üstte Atakan.
B C'de bir.
Görmüyorum ki smoke'tan.
Abi A iki.
A üstte var.
Değişmiş ya, yer değişmiş. A site.
Alok basacak sana söyleyeyim.
A site. Biri altta biri üstte.
B oynasanız daha iyi.
Seko gösterme Seko.
Alttan vur zaten.
Hakan abi sağ ses var arka.
Aynen ben de öyle duydum.
B C arka.
Bir daha bak deneyebilirsiniz.
A
ya da B.
Olur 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 olur. Hadi beyler.
A mı?
A A.
A A.
Tamam girin direkt.
üç dört kişi
Smoklasanız o köprü tarafı.
Köprüyü smoklayalım.
Köprüyü atacak smoke kalsın abi.
Köprü yukarıdan buradan buradan smoklarsın. Ha güzel attı bak Çakır.
Flash yedik.
Gir gir
Gir gir gir gir gir gir.
A tarafta var. A
Bekleme. Bir de arkaya baksın.
Abi kendi köprüsü var. Kendi köprüsü var. Kendi köprüsü var.
Merdivende merdivende arka. Merdivende
Sakın arka baksaydın.
Site'da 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 birisi. Birisi site'da. Üstte birisi.
Long geldi, long geldi.
Tamam.
Korktuğum oluyor.
Güzeldi yine güzeldi. Üç kişi kaldı aslında güzeldi.
Abi e, Serkan midden oyna.
Abi C dördü aynen. Bırakırken söyleyin alayım.
Oğlum Nereden
Ölüyor ki abi. Ölüyor. Adamlar çeviriyor abi. O yedi olacaklar.
Kutuya mı çıktın?
on bire yedi, yedi olacak.
Oha. Hasi bombaladı la.
Hiç göstermiyor lan burada.
Belong var.
Bomba geldi dikkat.
Hadi be şuradan bir tane göster.
Abi bence gidin B'ye dalın.
B mi gidelim?
Aynen bence B'ye basın.
Bekleyin o zaman.
A C çıkmış olabilir mi ya?
Toplanın abi. Toplanın.
Basın abi B'ye.
Toplanalım.
A'sı yoktu. A'sı da ben öldüm.
Tamam B'ye basın şimdi, B'ye basın.
Midi smokladım.
Gel abi. Geç ben B C'ye bakıyorum. Geç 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 geç. geç.
Sen de git, sen de git. Bas abi bas bas.
C dört kur. C dört saatte bir.
Abi B C geldi. Kim vardı B C'de?
B C bak, B C bak.
Yere dikkat.
Kur C dört. Bir kişi kaldı. Bir kişi.
Yere de o da.
Beni nasıl vuruyor ya koşarak.
Çok güzel, çok iyi abi.
Benim gibi vuruyor değil mi abi?
Aynen. Bu bir de herhalde bunlara fayda etmedi. Öyle yazsanız Allah için.
A C var bir tane.
Hadi bir şey yazma lan.
B'ye gidiyor üç iki.
A C
B C'ye bakıyorum ben. Gel B'ye.
B B B B gel B gel B gel B gel B gel.
Alok bastı.
C dört aldım geliyorum.
B gelin abi.
Aa, nerede üç kişi var B'de?
Çok var ya, B'yi çok kesiyorlar ya.
B'de üç kişi var Ali.
Oha.
Abi yardım B.
Abi birisi B dedi, ben de hepiniz oradasınız diye B'ye geldim.
Saatte. Yardım.
Helal.
B C geldi, B C geldi.
G R tarafına dikkat.
B C
doksan sekiz, doksan sekiz B C.
Sarı, B
Bir canı
Sarı vurursun, sarı vur.
İki canı var. İki H P. B longa gitti, B longa gitti. B longa gitti. Nest.
Sarı sen de o. C dördü başında, onu biliyor.
Long'da diyor bak, solda.
Yerini biliyor.
Abi çoktan gitti.
A aradan kesecek, aradan.
Çık sık.
Birisi de gelebilir.
A K oynuyor bu.
Bombayı kurun abi.
Vur abi.
Abi adam B girmiş de olabilir, hiç bilemezsiniz.
Gel, gel, Gel.
Araya, araya
İki canı var ama. İki canı var.
Biri G R baksın.
Ati korusana.
C dördü çözdürmeyin mi?
Gösterme gösterme. Helal.
Pencereyi kes Sarı.
Sarı silah gözüküyor. silah gözüküyor.
Sarı sen oraya bakma, sola bak. Yere geldi.
Kanka gösterme, gözünü seveyim.
İki canı var.
Ati sıkarak çık, bir şeyler yap.
Tarayarak çık lan, neyin eksik.
Bekle bekle.
Helal.
Helal.
Lan Sarı bizi korkutuyorsun.
Çok karışıyorsunuz abi. Bırakın biz oynayalım.
Kanka silah gözüküyor demek ne demek?
Anladım. İşte silah gözüktü dedin diye ben de çıktım oradan. Geriye gelecek.
Kanka geri de gelebilirdin. Neyse eline sağlık kanka.
Kendi köprü altında. Alok basmış adam. Alok sağdaki kutuda, demir kutuda.
G bok.
Hakan abi.
Alok G
Öldü mü o?
B uzun.
Öldü mü?
Adam her, her zaman Alok basıyorlar ya.
Belok
A üstte bir var.
A C
En sağlarda bir yerde Seko.
A C altı elli üç. Bir de kendi köprüsü var. Kendi gidiyor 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 gidiyor. B C'ye
Ali solda. Sol üstte.
Alon bastı, alon bastı.
Ah be vurdu. Asayt.
A üst bir. Biz.
Bir şans tanısaydı vururdu.
Vurdum aslında ama gitmedi. Pikten gitmiyor.
Abi salmayın hadi.
Ben A long tutacağım.
B, B
Abi biraz bekleyip A mı girsek? Şöyle bir bir buçuk A bekleyip A mı girsek hiç ölmeden?
Ben direkt B basıyorum.
Sisliyorlar Hakan abi.
A long bastı bir tane.
B'ye topladım bunların hepsini.
User in your channel timed out.
Ne vurdum la adama.
Köprüden Alonga bakan var mı?
Şu midi smokladım abi.
Ben
Midi smokladım.
B C.
Altı altı dikkat.
Şu Alonga Atakan gelsen Atakan. Ya sniper'ın yok mu? Al şunu al al al.
Sing- single'da, single'da.
Kanka Gürkan var orada. Gürkan var orada.
Along single'da.
Tamam. Atakan çok güzel kesiyor.
User joined your channel.
A girmiş, A girmiş. Gel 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 gel.
Hadi gidin,
Girme girme.
Long'da var.
A, A üst bir low öldü.
Öldü.
Köprüsü var, köprüsü, kendi köprüsü.
Çık, yukarı
Köprü var kesin.
Var diyor bak. B C var diyor.
Kur kur kur.
Gir gir gir.
Sağa sola bak abi.
Alonga bak, ben bakıyorum.
Abi uzundalar sağda kendi basesinde.
Geri.
Bir kaldı. O da orada, o da orada, o da orada.
Kuruyorum abi. Bitti, bitti.
Bu kadar ya.
Sonunda şov yaptım lan.
Sarı.
Efendim kanka.
Kanka demek istediğimi anladın mı şimdi?
Anladım anladım.
WhatsApp'ta